Türkan'la da konuşacağım. Mahkemeye kadar isterse ailesinin evinde, isterse evde kalsın. Ben de buraya taşınacağım.
Buraya mı?
Evet. İstediğim bu değil miydi?
Burada kalırsak rahat vermezler bize Somer. Gidelim, terk edelim Ayvalık'ı. Zaten başta da böyle konuşmamış mıydık? Biraz hızlandırmış oluruz sadece.
Neyden korkuyorsun ben anlamadım.
Korkma değil. Yoruldum. İnsanlarla uğraşacak gücüm kalmadı benim Somer.
Kiminle uğraşacaksın ki? Annemden bahsediyorsan bir şey yapamaz. Nihat'tan mı korkuyorsun? O herifi sen kendine bulaştırdın. Eğer onun aptalca oyunlarına gelmezsen hiçbir şey olmaz. Bundan sonra da yapacağın şeyler şunlar. Uzak tutacaksın, eve almayacaksın. Onunla ilgili en ufak bir şey olduğunda da bana haber vereceksin. Tamam? Başka bir şey mi var Mine? Sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Yok canım, ne saklayacağım?
Bak biz her şeye rağmen birbirimize bir şans verdik. Her şeyi geride bırakalım dedik. O yüzden birbirimizden bir şey saklamayacağız artık. Değil mi?
Yok. Saklamayacağız.
Mine'nin evine gidiyoruz.
Yani şeytan diyor kopar bütün bağlarını, çık git o evden.
Şu an değil Somer. Sakinleş. Bak böyle her şey çok daha kötü olacak. Türkan öğrenecek.
Türkan'ın öğrenmesinin bir mahsuru yok. Ben zaten o kıza daha fazla haksızlık etmek istemiyorum artık. Gidip anlatacağım her şeyi.
Somer, lütfen sabaha bekle. Bak şu an çok öfkelisin. Lütfen.
Annem arayacak şimdi sabaha kadar durmayacak. Ben biliyorum onu.
Somer, lütfen diyorum.
Sen hala hangi yüzle beni arıyorsun ya?
Somer ne olur dinle beni.
Dinlemiyorum. Her şey ortada. Çocuğun babası da kim belli oldu.
Hayır Somer, düşündüğün gibi değil. Sana yemin ederim Nihat'la benim aramda hiçbir şey geçmedi. Bizim çocuğumuz o.
Ben sana son bir şans vermiştim. Ama iyi oldu. Çok iyi oldu çünkü gözüm açıldı. Fotoğraflarınızı da Nihat'a verdim.
Somer inan çok çaresiz kaldım. Nihat'ın baskıları bildiğin gibi değil. Ama sana yemin ederim ben sana ihanet etmedim, etmedim.
Arama artık beni, bitti.
Ha, alo Mine.
Beni artık rahatsız etmeyin Rüçhan Hanım.
Kapa çeneni de dinle. Yarım saat sonra bana geliyorsun.
Oldu. Başka bir emriniz? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Ben hiçbir yere gelmiyorum.
Somer'i seviyorsun. Onunla tekrar birlikte olmak istiyorsun ve karnındaki çocuk da onun. Doğru mu?
Evet.
Bu durumda derhal bana geliyorsun.
Peki tamam. Geliyorum.
Kimdi o?
Annemler Ayvalık'a gelmişler, buradalarmış.
Ee?
Eyse annem beni görmek istiyor. Yanlarına uğramam lazım, bayram sonuçta.
Peki neredeler? Otelde mi?
Yok, otel değil. Bizim bir aile dostumuz vardı ya hani. Babamın da çok yakın arkadaşı.
Bir dakika. Düğünümüzdeki rezil heriften mi söz ediyorsun?
Evet. Ama işte babamın çok yakın arkadaşı. Hazırlık yapmışlar bir de.
Peki. Seni ben bırakayım diyeceğim de sizinkilerle karşılaşmak istemiyorum açıkçası.
Bence de. Hiç gerilmek istemiyorum. Şimdi babam seni görüp kurulmasın iyice. Ben gider gelirim hemen.
Gitmişken bir konuş onlarla. Bebeğimiz olacak de. Belki araya düzeltirse.
Olur, konuşurum.
Bu çocuk kurtuluşumuz olacak bizim.
Öğrendiniz işte hepsini.
Umarım anlattıklarının hepsi doğrudur. Eğer içinde bir tane bile yalan varsa.
Yok. Emin olabilirsiniz.
Nihat'ın bu hayatta en çok istediği şey çocuk sahibi olmaktı. Bunun asla olamayacağını öğrendi. Sonra da beni kaybetti. Bu kadar öfkelenmesi doğal değil mi sizce? Somer'in çocuğuna babalık yaparak aklınca intikam alacak hepimizden.
Artık yanında ben varım. Bundan sonra benim kanatlarımın altındasın.
Bunu neden yapasınız ki? Nefret ediyorsunuz benden.
Çünkü karnındaki çocuk benim torunum.
Ama Nihat'ın öfkesi
Nihat'ı ayaklarımın altında ezerim. Ona torunumu vermem. O çocuk Korman soy ismini kullanacak. Benim oğluma, Somer'e, gerçek babasına baba diyecek. Şimdi beni iyi dinle Mine. Bundan sonra müstakbel gelinim sensin. Birlikte yürüyeceğiz.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.